Ah be, hiç haberin yok.
Karı gördük mü? 3'e kadar sayın.
1, 2, 3.
3. Şurası işte Seka Kamp piknik alanı. Haftanın 7 günü 23.30 itibariyle kapanmaktadır ha. Çok kar yok ama dağlarda, yani Kartepe'de bile çok kar yok. Ama burası şeye gitme, kapalı. Başka.
Abi aracı şöyle aşağı alabilir.
Alıyorum hemen. Bir dakikaya çıkıyoruz. Aa, o zaman selam gönder. Çak selamını. Burası da Maşukiye Şelalesi'ne gidemedik. Yol kapalıydı. Ama güzel.
Ve o kirli beyaz görüntü. <laughs> Kirli kar. Vay, demek ki yükseldik bayağı. Bu gece daha da üşüyeceğiz belli. Soğuktu ama bu gece daha da soğuk olacak. Kar soğuğuna çıktık. Vay, ne garip ya. Birdenbire kar başladı. Bayağı çıktık ha. Rakım kaç acaba? Ormanya'dan veda ederken size gösterdim yani dağları. Ben oraya asla çıkmam ama oraya nasıl çıkalım? İşte oraya çıktık şu an. Yollar iyice buzlandı burada. Bilgin olsun aşkım. Ne oldu gidelim. Yalnız belediye güzel çalışmış. Bütün yolları güzel açmış.
Kış turizmi
Zaten açması kimse çıkamaz ki. Yukarıdayız hayatım.
bildiğin gibi değil.
Ve kaygan bayağı, dikkat et. Yağıyor ya, tutar mutar inemeyiz, kayarız inerken. Buradan sonra herhalde tesis yok.
Daha güzel değil mi?
Ha, daha güzel evet.
Acaba aşkım içine bir gömülürmüşüm ayvayı yedim.
Ayvayı yemezsin, çık bakayım.
Ağaçtan kar düşüyor. Çok, çok soğuk.
Bayağı tırmandın. Şimdi in.
Çok soğuk aşkım. <laughs> Soğuk sevmeyen birine göre <laughs> burnum dondu.
Muazzam diyorsun.
Buraya. <laughs> Felaket derin, basma.
Oh, hakikaten ha.
Çok derin diyorum sana. Acayip.
Oralara basma. Bastığın yerleri kar deyip şey yapma. Oba.
Tamam dur gel. Kar atılacak gibi de değil. Yapma. Ya. Sıkılaşmıyor.
Ha?
Aşkım niye sıkılaşmıyor?
Aynen böyle.
Aa. Donmuyor kar. Vallahi donmuyor.
Evet.
Ne saçma, neden?
Artık olmamış.
Kartepe'nin karı böyle mi?
Harika. Karı gördük mü? Vay be. 12 senelik bir Merrell kar botum vardı. Demin yürürken böyle parçalandı, paramparça oldu.
Rezalet.
Yani 3-5 kere falan giymişimdir. Yepyeni de duruyordu.
İyi ki içinde beyaz kumaş varmış.
Vallahi şu geçen yazda terliğim parçalanmıştı.
Ay çok komik ya.
Hep şeylerim.
Ama bu ayakkabının parçalanması tuhaf yani.
Evet, bunu bir bakalım bilir kişiye bir gönderelim. Bize yenisinden belki verirler. Kim bilir.
Ya yok, kim verecek hayatım? Benim halim hal değil.
Şimdi efendim geldik böyle. Şuraya konaklayacağız. Burada bir şeyler yeriz herhalde. Afiyet olsun efendim. Afiyet olsun. Şuraları birazcık düzleyeceğim ben şimdi. Ondan sonra ama bir şeyler yiyip içeceğiz. Sonra belki bir sürpriz misafirlerimiz gelebilirler.
Gel. Ben mantar kokoreç yapıyorum. Serhat da dışarıda ateş yakma derdinde. Mangalın içinde yakacağız. Bir tane o ateş çukurlarından mı alsak? O daha rahat yanardı öyle bir şey olsaydı eğer. Soğan, sarımsak, yağ, biber, charleston biber. Sonra mantarları koyacağım. Sonra baharat. Ekmeği şöyle bir kızartırım. Lavaş arası yapacaktım ama ekmek arası yapmaya karar verdim. Tam kokoreçe benzesin.
Mangalımız
Burası birazdan muhtemelen kapkaranlık olacak. Arabanın ışığını açarız olmadı.
Şöyle katlanabilir bir mangal. Maksadımız aslında mangal yapmak değil de bence yapabilirim ya. Şöyle deneyelim. Ayaklık. Hop.
Köklerimi atacağım. Aslında bazen kullanıyorum ama şu an biraz mantarlar 2 gündür bizle. O yüzden biraz kararmışlar. Ay. Şöyle küçük küçük doğramaya çalışacağım. Hani daha kokoreçvari olsun diye. Çok lezzetli oluyor.
Çalı çırpı eldivenimizi dizizde çalı çırpı eldiveni.
Onun ayakları yok mu canım?
Ayakları var.
Ayakta koy.
Bu kadar ama.
Aa.
Tabii. Bücürük.
Boş ver, bücürük olsun, ne yapalım. Hazırlayıp yakmayalım değil mi? Şimdi yakarsak 2 saate falan gelir onlar.
Yo, yakalım, besleriz. Bakalım ne varmış, bir yerleme cihazı. Bu kömür ama bir de çalı çırpımız var. Yolda gelirken topladığım şu çalı çırpılarla yapmaya çalışacağız şimdi.
Kekik, pul biber, karabiber.
Kuru dallar arasında.
Onların sucuk ekmeği varsa bizim de mantar kokoreç ekmeğimiz var. İlla Kartepe'ye gelince sucuk ekmek şarap mı yapılır? Mantar kokoreç şarap yapılmaz mı sandınız? Hem de ne yapılır be. Şimdi kalkın, bu videoyu izledikten sonra hemen mantar kokoreç yapın ve şok olun.
Şimdi tutuşturucumuz olmadığı için biz zorlanacağız gibi ama bir tutuşturucularımız da şöyle olmuyor.
Dakika. Uzak.
Aldı valla. Bayağı iyi yaktı be.
Şöyle içim hazır. Mantar kokoreç. Şöyle ekmekleri biraz kızartayım. Ne yaptın hayatım? <laughs> Vallahi güzel yaktın.
Şimdi diyorum ki kimse gelip de bu olmamış kardeş diyemez.
<laughs> Güzel oldu.
Dememeli. Lütfen demesin.
Güzel yanıyor. Şöyle şurada da bir aile var. Onlar çadır kampı yapıyor. Vallahi bu karda çadır. Helal olsun çünkü bayağı kar var.
Onlar da Pendik'ten gelmişler.
Ah, bir şey diyeceğim.
Bu sabah 7.30'da gelmişler.
Beşi de o çadırda mı kalacak?
Olabilir.
Çocuklu aile yoktu. Onlar bir çiftti ama.
Olabilir. Büyük şey, geniş bir yer.
Arkadaş çok kar var ya. Ekmeğim kızarsın bakayım şöyle bir. Gerçek kokoreç gibi olsun diyorum canım. İçimi de biraz fazla yapmışım. Elim biraz boldur öyle derler. Burada 4 kişilik kokoreç var.
Yordu ama güzel yandı.
Aynen güzel.
Komşudan gaz yağı aldık.
Sen beyefendinin gaz yağını ver.
Aynen onu vereyim.
Sonra da masayı şuraya.
Ondan kurtardık biraz.
Az önce kuzenimiz Ömer aradı. Serhat'ın kuzeni. Nur'la birlikte yanınıza geleceğiz ama Nur'a söylemiyorum. Sürpriz yapacağım dedi. Nur'un haberi yok. Yemek yiyip çıkacağız dedi. Serhat'a yetmez diye ona azıcık daha yapacağım. Zaten çok fazla var. Şöyle bir çeyrek gibi daha yapacağım.
Yapmıyoruz şunu be. Allah be.
Yapmıyoruz be. Vallahi yapmıyoruz moruk. Ya yapıyoruz ya Saadettin. Şu anda yiyoruz. Yok abi yok vallahi. Bak ne güzel.
Artık karavancılıkta çok hijyen yok arkadaşlar. Elle girişiyorsunuz. Yapacak hiçbir şey yok. Burada hijyen, konfor falan aramıyorsunuz. Kapıyı kapatalım mı? Oo aşkım. Ah.
Ha, bazen o yapıyor işte.
İs çok fena gözlerime girdi.
Ha.
Bu ne? Şuna bak, görüntü kokoreç gibi. Aman tanrım. Vallahi gerçek kokoreç gibi.
Dikkat et.
Tamam konuşuyoruz işte.
Kulaklıklarımı düzelteyim de güzel çıksın.
Ya zaten ses koymasan da olur ya.
Merhaba dostum.
Evet, kanalımıza hoş geldiniz. <laughs>
<laughs> Kanalımızın adı İki Çift Kumru. <laughs>
Önerge ailesiyle baş başayız efendim. Kendileri bize sürpriz yaptılar.
Önergeler korkutuşlar.
Evet, sizi çok
Evet.
Kalkıp
sevdiğimiz için geldik.
Çekmeköy tarafından vallahi helal olsun.
<chuckles>
hatta bugün Elçin hikayesinde bugün olmak istediğiniz etiket mi vardı?
Evet. Kız ondan mı
Orada.
Hı.
geldiniz? Yazın en sıcak ayında da beraberdik.
Onun değil.
Kışın en soğuk ayında da beraberiz.
Evet.
Evet.
Aynen.
Bravo.
Sıcakta ve soğukta.
<laughs>
<laughs>
Hayır.
Hastalıkta sağlık.
2024'teki planlarımız sinema, bowling,
Bowling.
Hı.
Plana bak, yazık bize.
işte bir de tiyatro.
Tiyatro.
Tiyatro,
Pilav.
Ama biz
konser.
İyi dedim.
neredeyiz?
<laughs>
Zirvede.
Kartepe'de
Aynen.
Kartepe'de.
-2 derecedeyiz.
Zirvede.
Aynen öyle. Ayaklarınıza sağlık vallahi. Hoş geldiniz tekrar.
Aynen.
Hoş geldiniz evimize. Burası bizim evimiz şu an biliyorsunuz. Siz bize geldiniz.
Doğru, tabii ki de. Evet.
<laughs> Tam çılgınlar ya. Ya
Ay.
Aç değilsiniz.
1,5 saat yolu vırt diye bir Ömer hatta Nur'a sürpriz yaptı.
Sürpriz.
Evet.
Evet, sürpriz yaptı.
Ama Nur yedi mi onu?
<laughs>
Yemedi.
Yemedi.
Nereden anlamış?
Hissetti mi? Hissetti.
<laughs>
Nereden anladı? Bu boyunluğu taktım diye anladım. Çok enteresan.
<laughs>
Yani yatağın üstünde sweatshirt var, eldiven var, bere var.
Belki adam evde üşüdü takacak.
Bundan anladı.
Ben Ömer'e dedim telefon anlamayacak mı? Gelene kadar dedi. Hani bir yerde anlar. Belki Sapanca'yı görünce falan. Ama sen ta evde anlamışsın.
Yok ya, direkt evet.
Maşallah.
Ben
Hemen anladım.
Çakaloski.
de hiç uzatmadım. Evet dedim, kalın giyin.
<laughs> Ya biz kadınları biliyorsun kandırmak biraz zor.
<laughs>
O yüzden
Zaten kandırmak amaçlı yapmadık ki. Yani maksat mutluluk olsun. Sizlerle beraber olalım.
Vallahi.
Evde sıcacık oturacağımıza gelelim burada.
aynen iyi yap. Burada soğukçuk oturalım.
<laughs> Ya güzel bir deneyim oldu bizim için de.
Gayet çok keyifliyiz ya.
Değil mi?
Vallahi ya. Tamam, doğruyu söylüyorum niye geldim. Ben hep sizi kıskanıyordum. Böyle karavanla oradayız, buradayız, videolarınızı izliyorum.
Hı. Artık sen de karavancı gibisin.
Tamam mı? Ben diyorum ne güzel yaşıyorlar.
<laughs>
Ben şöyle merhaba.
<laughs> Ama geldim gördüm. Çok da
İçim
Çok da değil.
güzel değilmiş hani.
Ya saat kaçta yola çıktınız siz?
Yemek gel.
7 mi?
6.30 yok.
6.30.
6.30-8 gibi buradaydık işte.
Tamam, 1,5 saat.
Düşün, adam işten geliyor ve sürpriz için İstanbul'da kalkıyor buraya.
Ama beni teşvik eden çok güzel şeyler vardı.
Evet ya.
<laughs>
Evet. Bir, karımın mutlu olması.
Evet.
İki, çok sevdiğimiz sizler buradaydınız.
Ay cansınız. Onlar bizim can dostumuz he.
Üç, dediğim gibi kıskandık. Kıskandım.
<laughs>
<laughs>
<laughs> O
<chuckles>
Onlar bizim kankilettalarımız.
birdi ama
O!
<laughs>
Canım. <chuckles>
onlar kim aslında? Ömer'le ben kuzeniz. Hani dayı hala kuzeniz.
Evet, 3 ay var aramızda. Beni çocukken hep dövüyordu.
Nur'la ben dostuz.
Biz de geliniz, dostuz.
<laughs>
İki gelin ama kankayız biz.
<chuckles>
<laughs>
Nur'un da sesi çok güzeldir.
Ay.
Aa evet.
Bizim sahnelerimize gelirler.
Evet ya, hayallerimi gerçekleştiriyorlar
Aynen. Sonra
Bir gün gelin bizi dinlemeye.
sahnelerinde.
Onlar da gelsin de dinleyin Nur'u.
birkaç kere Nur'u sahneye alırız.
Evet.
Birkaç şarkı onunla birlikte söyleriz.
Vallahi gerçekten.
5, 6, 7.
Hadi o zaman bir tane akustik hadi söyleyelim.
Hadi.
Ha?
Söyleyelim derken?
Söyle.
Ne bileyim.
Ben
Hadi söyle.
Ne mesela?
karışmayayım çok.
Ah 3, 4.
Ah be, hiç haberin yok eş dost, biz gama düşeceğiz. Sen durma, koysa ki içeceğiz.
Bir daha ve.
Ah be, hiç haberin yok eş dost, biz gama düşeceğiz. Sen durma, koysa ki içeceğiz.
Puf.
Durma, koysa ki içeceğiz.
Ay.
Bravo, bravo.
Gelirken senin şeyini dinledim Serhat.
Ha, Serhat'cığım.
Alma ahımı.
Ha, çok güzel
Oğlum sen ne
Nasıl derin?
şarkı.
Nasıl derin?
çalmışsın ya?
İlk defa mı
Çok derin.
YouTube'da var.
dinledin?
<laughs>
Ay.
Oğlum nasıl çalmışsın onu arabada
Arabada.
Hı?
ya?
Manyak.
Ya tatlı çıkmıştır.
Açıp dinliyorum böyle.
Vallahi.
Önce Erdem Ergün'den çaldı, sonra Serhat'tan çaldı. Erdem Bey'e sevgiler ama
Ya.
Ne?
Serhat.
Bak parça çok güzel ama.
Nasıl güzel çal. Ay evet.
Şarkı, evet güzel bir parça.
Çok böyle
Öf.
Dertli değil mi?
ama çok güzel çalmışsın.
Fena.
Canım.
Ama orada zaten sanatın muhteşemliği bir yana, bir de orada şey var yani video kat ve
Aynen.
Ha.
bağlama var. Orada da çok başarılı yani. Son dönemde işte bu YouTube kanalındaki videolarda da aslında sanatçı gözünün videoya yansımış halini de gösterdi. Yani ben her videonuzda böyle bayılarak o görselleri, ses efektlerini, işte geçişleri, kestiği yer ve bağladığı yerler, onlar bile
Ha.
Aynen.
Şu anda
müthiş yani.
Ve çok doğalsınız ya.
bir şey yapayım mı mesela oraya?
Hadi şu an mesela yapabilirsin.
Bak şu an. Bak çok çok güzel bir şey yapacağım. Hazır
Ne?
<laughs> Hazırız.
mısınız? 3'e kadar sayın.
1, 2, 3.
3.
Ya.
Ben olmamışım.
<laughs>
<laughs> Ömer aynı yerinde.
Sen oturduğun yerden kalkmıyorsun oğlum ya.
Bir şey söyleyeyim. Ya zayıflıyorum.
<laughs> Ömer oturdun mu kalkmıyorsun.
Bir daha. 1, 2, 3. Heh, şimdi oldu ya.
Ha.
Ben aynı yerdeyim.
Tamam zaten olmayan ben de mi Elçin? Ben değiştim.
Arada ateşe düştüğünü de göstereceğim ama.
Flash diyor.
Manyaklar topluluğu.
Sayın 3'e kadar gösteriyorum.
Dostlar, manyaklar topluluğu.
Göstermezsen 1, 2, 3.
Tamam. Sen de
Serhat'la ben.
Ben mi yerimdeyim?
Ay Ömer ateşin içine düşeceğim.
<laughs> Ömer iyi ki girmedin.
Ay yavrum.
Aa, ateşe düştü.
Ben aynı yerde miyim?
<laughs>
Ama ateş sönerseniz donarım.
Serhat'a malzeme çıktı ama.
Ha?
<laughs> Sana malzeme çıktı.
Ne? Ha, malzeme aldık. Sabah buraları da böyle bir temizleriz. Şimdi her şeyi topladık ve eve girme vakti.
Dudaklarım paramparça.
Oo. Şey.
Seninki de süreyim mi?
Yok yok. Soğuk. Vallahi 3-5 saattir böyle kardayız.
Soğuk mu? <laughs> Yo. <laughs>
Vallahi kardayız 3-5 saattir. Biraz soğuk yedik.
Hayırlısı olsun hepimiz için ama olsun.
İnşallah hasta olmayız.
Yok yok, olmayacağız, niye olalım?
Şimdi gitti kuzenler.
Artık daha dirençliyiz.
Tabii.
Kuzenlerimiz gitti. Sağ olsunlar ziyarete geldiler. Çok güzel sohbet çevirdik.
Aynen.
Hatta yarıda bölündü birazcık kayıt sırasında ama olsun.
Ah.
Çok keyifliydi. Almışsınızdır o enerjiyi.
Ay, ölüyorum ben.
Evet, şimdi hemen ısınmam lazım. Her yeri topladık birazcık.
Buz gibisin.
Ön tarafa attım.
Çabuk.
Biraz tabii malzemeler karlı falan olduğu için hani temizleyebildiğim kadar temizleyip böyle ön koltuğun önüne attım.
<laughs> Evet.
Artık eriyenler orada eriyecekler.
Yarın alırız arkaya artık.
Aynen. Hadi iyi geceler o zaman.
İyi geceler.
Bay bay.
Evet, kapı açılmıyor. <laughs> Dün böyle bir kar yoktu. Evet, yol yok, yol gözükmüyor. Nasıl gideceğiz? Belediye gelip açar mı acaba? Aman tanrım. Böyle bir kar yok. Serhat dışarıda biraz kar çekmeye çıktı. Ben de kahvaltı hazırlayayım dedim. Şöyle biraz biber közlüyorum. Şöyle bir iki tane patates doğrayıp tavada döndürüp üzerine vegan cheddar peynirimiz var. Onu koyacağım. Eriteceğim. Peynir, zeytin, reçel, bir şeyler var.
Şurada bir mangal olacaktı. Onu bir çıkaralım bir. Bunu bir yere boşaltacağız şimdi. Çöpe daha doğrusu.
Sanırım dondu.
Evet, şu ileride konteyner bulduk. Şimdi dökmeye gidiyorum. Birazcık karla çitileyeceğim. Sonra paket.
Patateslerimiz yavaş yavaş böyle kızaracak. Hafif buharda. Çok azıcık yağ döküyorum ben. Yani kızartma gibi değil. Biberler közlendi. Serhat hala dışarıda. Ne yapıyor? Mangalı temizliyor.
Evet, tekrar her şey beyaz. Tamamdır.
Şöyle birileri geldi az önce. Semaver yakıyorlar, çay yapacaklar. İyi, demek ki yol açık. Onları görünce sevindim çünkü yeni geldiler. Çok güzel biber közledim. Ve çok güzel patates yapıyorum. Vegan peynirle eriyor.
Allah.
İşin bittiyse gel, olmak üzere kahvaltımız. 5 dakikaya.
Tamam, temizledim. Çoğu gitti.
Ayaklarını iyice silkele.
Yalnız o patlak olmasına rağmen su geçirmedi ha.
İş gördü değil mi?
Galiba geçirmedi yani.
Vay be.
Allah. Leş.
Mangalı nereye götürdün?
Belki tamir bir şey görür ya. Bir sorarız tamirciye.
O nasıl tamir görsün ya?
Ne bileyim, kaplama bir şey yaparlar belki üstüne. Çünkü alt malzemesi şu an hala sağlam. Abi çok mistik görünüyor.
Çok iyi.
Patatesli vegan kaşarlı mı? Ne? Mozzarella mıydı bu?
Vegan cheddar.
Şöyle. Güzel lezzetler yakalamaya başlandı ya.
Aynen.
Vegan sektörde.
Türkiye'de artık yavaş yavaş insanlara değer vermeyi, başka görüşlere değer vermeyi öğreniyor herhalde. Arz talep işte, arttıysa belki birileri yazıyordur. Kilimlerini silkeliyorlar. Onların işi daha zor. Biz yine onlara göre daha konforluyuz tabii. Sıcak, elektriğimiz var, tüpümüz var, direkt hani yani ocak, lavabo, su. Onlar küçük bir çadırdalar ama olsun, çok keyiflidir. Çok tatlılar.
Hepsinin başka keyfi var ya.
Bir çift, aynen. Bize dün gaz yağı verdiler.
Şu an.
Diğer adamlar nasıldı? Akşam 10'da falan gittiler buradan. Çay içiyorlardı. Ekmek ister misiniz dediler. Çay ister misiniz? Yiyeceğiniz var mı? Sağ olsunlar yani.
İyilik kazanacak mı dersin?
<laughs> Öyle diyelim. Dünya geneline bakarsak çok zannetmiyoruz ama.
Kazansın be.
İnterneti her açtığımda bu sefer de bir sürü teoriler. 2024'te bunlar olacak, şunlar olacak, böyle böyle ama
Boş ver, şu anda biz anımızın tadını çıkaralım. İlk kar deneyimimiz de güzel oldu bence.
çok
Ama soba kısmında biraz düşünüyoruz. Hani nasıl bir şey yapsak. Dün biraz konuştuk işte. Kar eridikçe, yani ısı verdikçe orayı gömdü böyle iyice aşağı eğildi. Ondan sonra odun atınca işte çok is yaptı dün.
çukur.
Efsane ise.
Gözlerimiz mahvoldu. <clears throat>
Evet, bugün belki gözümüz şiş falan uyanırız diye düşünmüştüm ben.
Yok iyi, hiç acımıyor benim, sıfır.
Aynen, boğazımız falan.
Anlık acıymış.
Ama gece yatarken hep böyle bir is kokusu aldım da.
Şimdi de kokuyoruzdur yani, biz birbirimizden almıyoruz da dışarıdan biri gelse bizdeki his kokusunu alır.
<laughs> Muhtemelen.
Eve gidip hemen hazırlanırız. Akşam sahne var.
Hı.
O yüzden o soba kısmında da hani küçük bir soba gibi bir şey mi yapsak? Çünkü bacalı bir şey olması önemli. Hani yukarı çıkıp o isin dağılması önemliymiş. Keyifliydi ya.
Güzeldi güzeldi.
Yani hakikaten mesela şunu görmeyi ümit etmiyordum. Umid.
Ha.
Umutla ümidin karıştırma.
Ha.
Umid etmiyordum.
Aynen.
Ya abi sen ediyor muydun yani? Şu çok mistik, çok güzel.
Yok, bu kadar beklemiyordum. Azıcık bir kar görürüz böyle, hani kara uyanırız diye düşünüyordum ama bu fena. <laughs>
Karı gördük.
Yazacağım.
Başlığımız o olacak zaten. Gece efsane soğuk oldu 2 günde. Yani yorganı böyle kulağına ve burnuma kapatmadan ben hani
Ben biraz yaptım, sonra uyandım, daraldım, açtım. Ama yani sabah bir uyandım, kulaklarım var ya <laughs> buz gibiydi.
gece şey de efsaneydi. Yatağa girdik.
<laughs>
Bu zaten yanıyordu hani kalorifer. İçerisi sıcak. Ama böyle yatak ıslak gibi falan hissediyoruz. Ne oluyor lan falan.
Aynen. Islak sandım ben.
Sonra aynen. Dedim herhalde vücut ısımızla farklı olduğu için.
Ama elimiz, ayağımız, kolumuz öyle değildi.
Evet.
Sıcacıktık.
Sonra dışarıda biz 4-5 saat falan kaldık herhalde.
Bacaklarımız.
Bacak, kalça kısımları falan.
Sadece kalçadan aşağısı.
Ama nasıl soğuk. Yani evet.
Yani sanki buz kütleleri var gibi.
Hani orası üşüyor gibi hissetmiyorsun ama dokununca buz çivi gibi ya. İnanamadım ben.
Ya, o histen uyuyamadık yani.
Efsaneydi. Ha.
Sonra herhalde kendi kendine gitti.
Sonra işte yavaş yavaş tabii ısı alışverişinden.
Ama çok enteresan. Niye acaba bir tek popodan aşağısı öyle soğuktu?
Orası bilmiyorum ki.
Yani üstümüz sıcaktı.
Çok hareket eden bir bölge olmadığı için mi?
Oturduk diye mi hani?
Ben de çok hareket etmeyen birisi olarak temizlik sağa solu falan sil et temizle.
Süper oldu. Aynen. Dünden beri iyi çalışıyorsun.
Biraz daha iyi oldu. Kırsalda yaşıyor olsam böyle hareket ediyorsun işte.
5 kilometre.
O zaman da spor salonlarına gerek kalmıyor.
Aynen.
<laughs> Tırnak içinde modern dünyada hareketsizliğe alıştığımız için onu örtbas etmek için de fitness, fitness, fitness.
Ah.
O zaman kapatıyorum, biraz sıcakta kahvaltı yapalım.
Hadi kapat. Yani aslında böyle aşırı soğuk değil, tatlı bir soğuk geliyor ama ısıtıcı boşa gitmesin, kapat.
Evet, değil. Ya şuralardan eriyor falan filan ya, damlıyor mamlıyor.
Aynen.
İçerisi çok ıslanmasın. Kahvaltılar yapıldı. Temizlikler yapılıyor. Son rötuşlar çekiliyor.
Maç birazdan başlıyor.
Maç birazdan başlayacak. Yola çıkmaya çalışacağız. Bakalım arabamız buradan çıkabilecek mi?
Siz yeni geldiniz değil mi? Açık mıydı yol?
Evet, açık yeni geldik, açık.
Ha? Rahat ineriz değil mi? <laughs> Ben biraz tedirgin oldum.
Sıkıntı yok.
Evet. Mantıklı. <laughs>
Oradan bir daha geri yap. Ha, sağ ol. Tamam, süper. Fazla gaz verme. Fazla gaz verme, çıkar.
Aman iyi. Güzel manevraydı. Komşularımızla vedalaştık.
Sağ olsun. Geri geri çıkabiliriz.
Gördün mü abinin dediği herkesten bir şey öğreniyorsun işte.
Ne dedi?
Önce sağ yap tam dedi ya sonra.
Ha, geri yap.
Aa, küçücük çocuk ne güzel. Kiralıyorlar böyle. Şambrel gibi ne o? Al sana kayak pisti Kartepe. <laughs> Beleştepe.
Evet, harika macera dolu karlı sisli yollarımıza veda ediyoruz. Bu haftalık bizden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. <laughs>
Sizi seviyor.